Merhabalar, ben Elif Biçer, yoga eğitmeni. Bugün sizlerle kalp açıcı, geriye bükülmeler çalışacağımız bir ders olacak. Biraz yorulabilirsiniz <laughs> ve hazırsanız başlayalım çok zaman kaybetmeden. Gel matın önüne. Ayaklarını birleştir. Önce bir tadasana ile başlayalım. Topuklar birleşti. Ayak baş parmaklarını birleştirdin. Ön bacak kasların sıkılı, kalça sıkılı, omurgan dik. Ellerin yere doğru bastırıyorsun. Avuç içlerin karşıya bakıyor. Nefes al. Nefes verirken ellerini kaldırdın ve belinden geriye doğru bükül. Burada kalçan sıkılı, ön bacak kasların da sıkılı. Sadece belinden geriye doğru bükülüyorsun. Bakışlar ellerinde. Ver nefes, ellerini indirdin. Avuç içlerini matına bastırdın. Dizlerini bük ve zıpla git plank. Topukların birleşik. Sanki topuklarından biri seni çekiyor burada. Ver nefes, dizlerini koydun. Göğsünü ve çeneni koydun Ashtangasana. Ayaklarının üstünü bırak, yüksel kobra. Ver nefes, dirseklerini büktün, alnını koydun matına. Ve tekrar yükseldin kobra. Bu sefer daha çok yüksel. Ver nefes, bir kez daha alnını mata değdir. Al nefes, yüksel. Kalçanı yere doğru bastır. Üst bacak kasların aktif. Bakışlar yukarıda. Verdin nefes, taktın ayaklarını, geçtin aşağı bakan köpeğe. Ver nefes, dizlerinin ve ellerinin üzerine gel, dört ayaktasın. Sol bacağını yere paralel bir şekilde kaldır ve ardından sol dizini bük. Sağ elinle sol ayağını yakala ve aç. Aslan pozundasın. Bakışlar yerde olabilir. Karşıda olabilir. Ver nefes, indirdin ellerini, dört ayaktasın. Ve şimdi diğer tarafı yapıyoruz. Sağ bacağı kaldırdın, sağ elinle sağ ayağını yakala. Ver nefes, tekrar dört ayaktasın. Ve göğsünü ve çeneni koydun Ashtangasana ve dizlerini burada kaldırdın artık. İndir dizlerini, gel dört ayak ve topukların üzerine otur, alnını matına koy. Dizlerin arasını biraz açabilirsin burada, çocuk pozisyondasın.
Fazla kalmıyoruz. Hemen yükseldin. Sol elinle sol topuğunu yakala. Dizlerin arası biraz açık olsun yine. Daha çok alan sağla beline. Nefesinle birlikte yükseldin, kalçanı sıktın, öne doğru verdin ve ardından sağ kolunu geriye doğru uzattın. Başından ileriye doğru ve bakışların sağ elinde olsun. Ver nefes, tekrar oturdun. Ellerini ileriye al, bir çocuk pozisyonuna tekrar gel. Al nefes, yüksel. Şimdi diğer tarafı yapıyoruz. Sağ elinle sağ topuğunu yakaladın. Dizlerin üzerine yükseldin. Kalçanı öne doğru yine uzattın ve kolun geride. Ver nefes, ellerini indirdin. Tekrar geldin dört ayak ve Ashtangasana'ya tekrar geliyoruz. Göğüs kafesin ve çenen yerde. Ayaklarının üstünü yere bırak ve buradan kalçanı da indir ve gel kobraya. Nefes al. Nefes ver. Tak ayaklarını, dizlerini gönder yukarıya. Geç aşağı bakan köpeğe. Ellerinle ayaklarına doğru yürüdün. Ve matının gerisinde Uttanasana'dasın. Omurlarını teker teker birleştirerek en son baş gelecek şekilde ağır ağır yüksel. Omuzlarını bir geriye doğru yuvarla. Şimdi minik minik adımlarla matın önüne gel. Ellerin kalbin önünde ve dizlerin birleşik. Sanki dizlerin arasında bir battaniye var. Topukların ve ayak baş parmakların birleşik ve sanki sandalye oturuyormuşsun gibi sandalye pozuna gel. Utkatasana Sanskritçesi. Burada biraz kalıyoruz. Bir 5 nefes kalacağız. Eğer burada zorlanmıyorsan kollarını da kaldır yukarıya.
Ver nefes, eller kalbin önünde. Sol bacağını geriye at. Sol topuğunu hemen koydun. Sağ topuk ve sol topuk aynı hizada. Sağ dizin bükülü ve ellerini kaldır. Gövdeni ön tarafa çevirdin. Savaşçı bir. Ver nefes, sağ elin yerde, sol kolun havada. Bakışlar sol elinde. Şimdi buradan badaya geçeceğiz. Sağ dirseğini bükerek sağ elinin üstünü arkada sağ kalçana doğru koyuyorsun. Ve sol elinle sağ elini yakala. Ver nefes, sağ elin tekrar yerde, sol kolun havada. Sol elini de indir ve geç aşağı bakana. Nefes al, sol elini getirdin her iki elin arasına. Sağ topuğunu koydun. Sol dizin bükülü ve yükseldin savaşçı bire. Ver nefes, sol elin yerde, sağ elin tavanda. Tavana doğru bakışlarında. Ve bu taraftan da gösteriyorum. Sol dirseğini bükerek sol elin üstünü sırtına doğru yerleştirdin ve sağ elinle sol elini yakaladın. Ver nefes, bastın elleri, geçtin aşağı bakan köpeğe. Dizlerini koy. Şimdi sağ bacağını yere paralel bir şekilde geriye doğru uzattın. Sol kolunu da öne doğru uzattın ve sol elin ve sağ ayağını yakala. Sol elinle sağ ayağını yakala ve açıl. Nefes al, bakışlar yerde olabilir. Ver nefes, indirdin dizini ve elini. Şimdi diğer tarafı da yapalım. Önce sol bacağını geriye ve yere paralel bir şekilde uzattın. Ardından sağ kolunu. Sağ elinle sol ayağını yakala ve açıl. Ver nefes. Geldin tekrar dört ayaktasın ve tekrar oturduğun topukların üzerine yükseldin. Artık her iki elinle topuklarını yakala ve kalçayı sık ileriye doğru. Ustrasana deve duruşu. Baş serbest burada. Nefes ver. Ve oturduğun çocuk pozisyonuna tekrar bir gel. Şimdi burada sayarak adım adım Bhujangasana'ya yükseliyoruz. Yavaş yavaş göğsünü yerden sürüyerek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve yükseldin, kobradasın.
Nefes al. Nefes verirken dirseklerini bükerek alnını artık matını indir. Şimdi sol elinle sol ayağını, sağ elinle sağ ayağını yakala ve kendini yukarıya doğru uzat. Dhanurasana, yay pozu. Ver nefes, dizlerini indir. Ellerin omuzlarının altında, yanında. Ve yüksel, tekrar kobra. Ver nefes, tak ayaklarını, dizlerini kaldır, aşağı bakana geçtin. Ve sağ bacağını tekrar kaldırdın. Ve bu sefer yukarıdan geriye doğru attın. Çamatkara bu şekilde geliyoruz. Ver nefes, tekrar aşağı bakana geç. Topuklarını indir, kaldır. Al nefes, sol bacağını kaldır. Sol topuğunu geriye doğru at. Ver nefes, geç aşağı bakana. Ellerin arasına bak, dizlerini bük, hopla gel. Namaskarasana. Pozu göstermek için dönüyorum. Burada sanki bacaklarını yana açmaya çalışıyorsun. Topukların yere gelemeyebilir burada. Eğer gelemezse matını hemen kıvırıp altına koyabilirsin. Bu şekilde kalman normal. Ellerinden destek de alabilirsin ilk aşamada. Ama zamanla gelecektir. Dirseklerinle de dizlerini ittirmeye çalış. Nefes al. Nefes ver. Ellerini kalçalarının yanına al. Ayaklarını birleştir. Oturdun topukların üzerine. Ve yavaşça yine tekrardan yattın. Çok fazla yatmayacağız. Devam ediyoruz. Topukların kalçalarının yanında. Burada bacakların, ayakların biraz daha açık olursa beline daha çok alan sağlamış olursun ve daha çok köprüye kalkabilirsin. İlk aşamada açık olabilir. Daha sonra kapatacaksın zaten. Ellerini omuzlarının altına aldın ters çevirerek. Ve yavaş yavaş önce kalçayı kaldırdın. Ardından başının tepesini koydun. Ve sonra yükseldin.
Yavaş yavaş önce omuzlarını koydun ve dizlerini karnına çek. Ve sarıl dizlerine. Tekrar artık öğrendik. Öne ileri 3 kere 1, 2, 3. Bağdaş ve zıpla git aşağı bakalım. Koy dizlerini yere. Ellerin omuzlarının altında, dört ayaktasın. Ellerinin ve ayaklarının üzerindesin. Dört ayaktasın. Ve tekrar oturduğun topukların üzerine yükseldin. Şimdi burada ayaklarının ikisini de ön tarafa al. Nefes aldın, elleri kaldırdın. Nefes verirken ayaklarını tutmaya çalış. Paşimottanasana. Burada bu şekilde kalabilirsin, hiç sorun değil. Zaten zamanla inecektir. Ama önemli olan sırtının düz bir şekilde. Önce karnını dizine yaklaştırmaya çalış. Ardından göğsünü ve yavaş yavaş gel. Burada da kalabilirsin. Bu şekilde de olabilir. Daha da yaklaşabilirsin. Bak, herkesin vücudu kendine özgü. Yavaşça olacaktır. Sen bunu yapamıyorsun diye diğer pozları yapamayacaksın diye bir şey yok. Herkes farklı pozlarda, farklı alanlarda daha iyi. Nefes al. Nefes ver. Al nefes. Sağ topuğunu bas yere, yaklaştır kalçana doğru. Ve sol dirseğini sağ dizine tak. Sağ elinde kalçanın yanına doğru. Bakışların sağ omzundan ileriye doğru olsun. Ver nefes. Sağ bacağını bükerek yana doğru koydun. Ve sol bacağına doğru kapan. Nefes al, tekrar yükseldin. İki bacağın önde. Bu sefer sol topuğunu bas. Sağ dirseğinle sol dizini tuttun. Ve sol omzundan geriye doğru bak. Ver nefes, öne gel tekrardan. Ve bu sefer sol dizini yana doğru koy. Sol dizinin iç kısmı yerde. Ve sağ bacağına doğru kapan.
Al nefes. İki ayağını da öne doğru al. Ve yavaşça matına doğru yattın. Biraz sırtımızı rahatlatalım tekrardan. Dizler karnında. Ellerinle dizlerine sarıldın. Nefes al. Nefes ver. Şimdi sol elinle sağ dizinden tut ve yavaş yavaş iki dizini birden vücudunun sol tarafına doğru yerleştir. Sağ kolun da sağ tarafa doğru ve bakışların da sağ elinde. Nefes al, nefes ver. Vücudunu sakinleştirmek için nefesinin kontrollü olması gerekiyor. Yavaş yavaş dizlerini tekrar karnına çek. Sarıl dizlerine. Ve şimdi sağ elinle sol dizini tut ve dizlerini vücudunun sağ tarafına doğru yere indirdin. Bakışlar sol elinde. Nefes al, nefes ver ve dizlerini karnına çek. Şimdi dizlerini bükerek ayaklarını yakala. Sol elinle sol ayağını, sağ elinle sağ ayağını. Happy baby, mutlu bebek pozu, pozun ismi. Dizlerini sanki göğsünün yanına doğru, koltuk altına doğru çekiyorsun. Nefes al, nefes ver, pozun tadını çıkar. Yavaş yavaş ayaklarını uzat. Şimdi artık ayakların ve kolların, bacakların hepsi rahat bir şekilde. Avuç içlerin yukarıya bakacak şekilde gelsin. Bu enerji akımı ile ilgili, nadilerle ilgili önemli bir detay. Avuç içleri mutlaka şavasana pozunda yukarıya bakıyor olsun. Ve burada istersen 5 dakika, istersen 10 dakika sana bırakıyorum. Gözlerin kapalı kalabilirsin. Rahat rahat nefes alıp ver. Ve sonrasında dizlerini karnına çekerek iki dizini de vücudunun sol tarafına doğru yatırdın. Her iki kolun da üst üste gelsin. Cenin pozisyonu gibi biraz burada bekle.
Ve ellerinden destek alarak yavaş yavaş gel bağdaşa. Bunu normalde her gün sabah yataktan kalkarken de bu şekilde kalkmanız gerekiyor. Omurga sağlığı için bir anda kalkmıyoruz. Bu önemli bir detay. <laughs> Teşekkür ederim bu derse dahil olduğunuz için. Umarım faydalı olmuştur. Bugün tamamen kalp çakra üzerine çalıştık. Yani anahata kalp bölgemizde tamamen duyguları hoşgör atıyorum şu anda öfke duygusunu hoşgörüye, anlayışa çevirdiğiniz bölgede, bunu daha çok hissedebildiğiniz bölgeleri çalıştıran bir çakra. Gününüz sevgiyle geçsin, mutlulukla, huzurla. Namaste.